Bugün Boğa'nın yanındayız. <laughs> Özler arar geceler hala uzaklardayım artık beni yok say.
Aha, biraz sıcak. Pin İstanbul, Pin İstanbul takipçileri şu anda hem çok bayıldığım bir müzisyen, hem çok yakışıklı, hem de bugün benim konuğum ve onunla Kadıköy iskelesinde, ah burada buluşuyoruz. Alo.
Yanlış yerden çıktın zaten.
Evet, fark ettim ama en azından biliyoruz ki burayı pinleyebiliyoruz.
Evet.
Kadıköy iskelesini pinledik ve başlıyoruz. Akmar'a geldik çünkü burada ya 90'ların sonları, 2000'ler, gençlik yıllarım, senler, evet.
Evet. Kitap bakacağız. Rockçıların toplanma alanları.
Şimdi sen bir kitap arıyorsun ve bir soralım bakalım var mı buralarda kitaplar?
Ben bir kitap arıyorum. Arkadaşlar, kabul etmenin vakti geldi.
Hepimiz, hepimiz. Kesinlikle. Hepimiz.
Hepimiz. Merhabalar.
Da 3 tane daha doğrusu, evet.
3 tane kitap arıyorum. Türkiye'de arabesk olayı.
Ben içeri gidiyorum Can'la.
Arabeskle ilgili araştırmalar yapıyorum. Hangisine bakıyoruz? Aa, burası serinmiş.
Mis gibi kitap kokuyor ve serin.
Evet.
Şu an tabii kitap serinliği var.
Kitap serinliği var. <laughs> Oh.
Ya. <laughs> Bir taraftan Pin İstanbul'da biz Akmar'ı pinleyelim ki buraya geldiğinizde her türlü kitabı bulabiliyorsunuz.
Lan mı?
Ama bakalım Can'ın arada kitabı bulabilecek miyiz?
Benim aradığım kitap pek bir yerde yok. Çok spesifik.
Spesifik, evet spesifik bir şey.
Aynen.
Ah, bulduk bir kitabı.
Bak bir tane bulduk.
Bakalım buldun mu?
Buldum.
Yes.
Zaten 36 kitap aldım. Okuyacağım inşallah sırayla.
<laughs> Ben de yapıyorum öyle toplu toplu kitap.
Bir 4 yıl sonra görüşürüz.
Evet.
<laughs>
Vallahi Can iki kitabı da buldu.
Evet. Vallahi güzel bulduk. Bu elimde görmüş olduğunuz kitap Carl Jung'un entel arkadaşlarım tarafından bana önerilen kitabı. Arketipler hakkında psikolojik bir kitap. Ama asıl olay burada. Türkiye'de arabesk olayı diye.
Hı hı.
Türkiye'deki arabesk kültürünü sosyolojik anlamda inceleyen yabancı birinin yazdığı bir kitap. Goodreads'de puanı 5. Bu kitabı da iyice övdükten sonra daha okumadım, bakalım nasıl olacak.
Bakalım. Şu pozu merak et.
Müthiş ünlü oluyormuşum.
Verseydik ki ne güzel olurdu.
Aynen, şu pozu verelim.
<laughs>
Ben ama bana sünnet şeyi lazım.
Ya bana da bir şey, sultan kıyafeti.
Normal durmak gibi bir şey oldu bu.
Değil mi? <laughs> Hadi devam edelim. Güzel yerlerimiz var.
Öyle mi?
Turşu, turşu seçeceğiz.
Oo, turşu suyu.
Hava çok sıcak. Merhaba herkese.
Evet. Merhabalar.
Özcan Turşu burası çok meşhurmuş. Ne seviyorsun?
Karışık turşu suyu bence müthiş olur. Az acılı olsun.
Ben hiç acı istemiyorum.
<laughs>
Ben yeterince acıların çocuğu oldum.
Bu az acılı mı?
Ben böyle çok azıcık şatlık böyle küçük denemelik alayım. Bakayım.
Çok iyi.
Vallahi acıların iyi mi?
Yo, acı değil ki.
Ha, acı değil. İşte bu.
Çok az acılı.
Teşekkür ederim. Peki. Nasıl?
Şey.
Cheers. Teşekkür ederiz. Özcan Turşu'yu pinliyoruz. O zaman görüşürüz.
Somon yılın en iyi balıkları diyorlar.
Somon <laughs> yılın en iyi...
Aynen. Çok kötü.
Benden daha kötü kelime şakası yapan birisin. Ama bu çok iyi şarkı yazdığını değiştirmiyor.
Ben.
Somon yılın en iyi balıklarıymış bunlar.
Somon yılı.
Süper.
Yalnız balık alasım geldi burada ya.
Benim de böyle salata balık falan.
Ben buraya yeni acıktım ya.
Oo, o zaman bir şeyler yeriz.
Bugün Kadıköy'ün önemli sembollerinden Boğa'nın yanındayız.
Aha, biraz sıcak tabii ki.
<laughs> Çok sıcak. O yüzden yanında değiliz artık.
<laughs> Yer değiştirdik, evet.
Daha uzağındayız.
Artık yanında değiliz. Boğa heykelinin oradayız. Burayı pinliyoruz. Burası buluşma noktası. Bu heykelden ya çok rivayetli bir heykel. 4-5 yerlerde bulunmuş, bir kalıbı yapılmış.
Neymiş?
Eskişehir'de de var hatta aynısından gibi gibi. Evet şimdi Can, müzik hikayesine başlayalım.
Tamam.
İlk hangi an o gitar ele alındı ve bu işe girildi?
13 yaşımda falandım.
<laughs>
12-13 yaşımdaydım.
Aha.
Eskiden de her evde bir tane böyle şey olurdu. Klasik gitar olurdu bir tane dandik.
Evet, <laughs> evet, evet.
Bizde de ondan vardı bir tane. Onu aldım böyle. School of Rock diye, Hababam Rock diye bir film vardı.
Hı hı.
Onu izledikten sonra bayağı gaza geldiğimi ve gitarla böyle bütün geceyi gitarla geçirdiğimi falan hatırlıyorum. Sonra dayım böyle bana bir tane gitarda 3 akor gösterdi.
Evet.
Dedi ki bunları 6 ay çalış.
Evet öyle ama gitar öyle bir şey.
Her şeyi çalarsın dedi.
Evet, evet. İlk şarkıyı çıkarıp insanlara yayma kısmı.
O SoundCloud döneminde oldu galiba.
Evet. Hı hı.
YouTube, SoundCloud, sonra Spotify dönemi başladı.
Hı hı.
Ben 2015'te Spotify'a albüm falan yükledim.
Evet.
Ben de albümleri yükleyince bir anda ünlü oldum falan diyormuşum.
Bir anda öyle, <laughs> hayır canım senin şarkı, çıkışlar.
Hayır, öyle olmadı tabii ki. Yani böyle adım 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 kasa kasa üstüne Kazıya kazıya yani.
Hı hı. Hı hı.
Merdiven gibi oldu benim kariyerim.
Hı hı.
Böyle yavaş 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 üstüne koya koya böyle.
Bu şarkıları kime yaptın diye sorduklarında hepsine bir cevap veriyorsun mesela. Yeni şarkın çıkacak. Onu da bana mı yaptın öğrenmek <laughs> istiyorum.
Yeni şarkım çıkacak. <laughs> Genelde bu şarkılar birine yazılmıyor maalesef, dinleyenlere hani söyleyeyim.
<laughs>
Öyle bir şey değil. Yani mevzu burada benim duygularımı karşı tarafa geçirmek için gereken yapı.
Tabii ki olay bu. Hı hı. Bahariye'de pinliyoruz burayı şu anda.
Aynen.
Şarkının adı ne peki, yeni şarkının? İlk defa ben
Acıtır gibi severek.
üzüldüm ya. Gel Süreyya Operası'na falan gidelim hadi, hadi gidelim.
Geçmiş olsun. Hadi gidelim.
Şimdi Süreyya Operası'na doğru gidiyoruz. Yüzümüze güneş vuruyor, böyle gözümüz kısık ama şu güzelliğe bak.
Evet.
Burada hiç sahne yaptın mı?
Güzel. Yok ama buraya ilk 15 yaşımda bir tiyatro izlemeye gelmiştim sanırım.
İçeri girelim.
Girelim mi?
Gel bakalım Süreyya Operası'na giriş yapalım Can.
Nice. Çok iyi.
Şu güzelliğe bak. Tam bir cumhuriyet eseri.
Burada konser verebiliyor muyum acaba?
Onu sormak, ben de stand-up yapmak istedim. Böyle bir heyecanlandım ve bir yerleri görüp. Evet, o zaman biz şurada oturalım seninle. <laughs> Sana sorularım olacak. Hem de Süreyya Operası'nın içinde. İstanbul'da sevdiğin en iyi yürüyüş rotası, böyle çıkıyorsun ve yürüyorsun. Aha.
Caddebostan sahili güzel.
Hı hı. En çok ziyaret ettiğin kafe, yani biz Can Ozan'ı nerede görürüz? Kafede hangi?
Rise and Shine.
<laughs> Rise and Shine.
<laughs>
Peki Can senin için en sakin yer?
Beykoz'da oturuyor annemler köyde. Orası sakin baya.
Peki favori alışveriş noktan?
Bizim evin altında direkt süpermarket var.
Mesela İstanbul deyince böyle en tarihi yapı senin için.
Herhalde Ayasofya mıdır?
Oo evet. Seninle Pin İstanbul'da Süreyya Operası'nı hep pasaj demek istiyorum.
<laughs> Süreyya Pasajı.
Niyeyse pasajını demek istiyorum. Niye bilmiyorum.
<laughs> Aynen.
Affola.
<laughs> Tam öyle gidiyor.
Yani pinliyoruz ve devam ediyoruz. O sırada şurada bir selfie çekelim. Burada bir anımız olmasın mı?
Olsun.
Hadi olsun. Evet ya, burada bir şarkı söylesen şu an sesini duyamaz.
Hey Jude, don't make it bad. Sar. Güzel reverb'ün.
<laughs> Çok iyi.
Böyle
Hemen selfie alıyorum bak.
şöyle sahneyi de ara al.
Efendim Bahariye'de çayımızı içelim, yorulduk biz, vallahi yorulduk.
Cheers.
Ay çaylar bizden. Müzik konuşacağım da halim yok.
Vallahi sıcaktan ben de böyle bir etrafı <laughs> düşüncelere daldım.
<laughs> Hiç şey oldu mu Can? Bir şarkıyı yazdın nakarata kadar, yani o bridge var ya, bridge, nakarata giremiyoruz abi.
Aha, abi. Giremiyoruz abi.
Var mı?
Ben genelde nakaratı önce hallediyorum.
Yazıyorsun. Açık evet.
Ya da yani oluyor ya.
Oluyor.
Her türlü oluyor.
Peki alakasız bir yerde,
Şarkının nerede kitleneceği belli olmuyor.
tamam bir sinema filmindesin ya da bir kız arkadaşın ya da bir erkek arkadaşın takılıyorsun. O anda bir anda aklına gelip ortalığı bırakıp gidebiliyor musun? Yani ben bir yazacağım deyip.
Telefona direkt notlar alıyorum.
Ha, nota alıyorsun, anladım.
Aynen. Ya da bir melodi falansa.
La la la.
Falan diye böyle neredeysem artık.
Peki hiç ummadığın bir tarzın var mı bize hiç sunmadın? Ya Yasin ben aslında bir arabesk yaparım ya da bir yani R&B'de.
Ben aslında elektronik müzik bayağı yapıyorum.
Aha.
Hatta Can Ozan olarak yayınladığım EDM falan şarkılar var. Ayrıca country de yapıyorum. Maymun iştahlıyım, hepsini seviyorum.
Deniyorsun oradan oraya zıp. Ama müzik öyle bir şey değil mi zaten?
Deniyorum ya. Bence öyle bir şey.
Evet, o zaman biz çaya devam.
İstanbul'u pinliyorum, gözlerim kapalı.
<laughs> En iyi pin sözü. O zaman müzik yapalım birazcık.
Yes.
Oraya geldik. Bu Kadıköy'de uğramadan geçemeyiz ve gitarla mı?
Yes. Öğreteyim sana gitar.
Hadi öğret.
Hadi gitar öğreteyim.
Hadi bakalım bana gitar öğret. Hangi renk mi seçeyim?
Bu gitar.
Şaka yapıyorum.
Aynen.
<laughs> Şaka yapıyorum.
<laughs> Sen piyano çalıyorum dedin değil mi?
Yani evet, solfej falan falan yani.
Bas bakayım bir şeyler.
Sana evet. Can Ozan'la müzik yaptığıma inanamıyorum şu anda.
<laughs> Şey yapsana.
<laughs>
Toprak yağmura ben sana aşık olduk yeniden.
Evet.
İmkansız gibi görünen. <laughs>
Wow.
Aklımda unutmadım hala, aklar yüreğimdeki davadan. Kalbini yarı yolda bırakırsan çok zor ama haklı vedalar, özler arar geceler hala. Uzaklardayım artık, beni yok say. Ben öldüm bir daha ölmem, yandım bir daha sönmem.
Can Ozan bizimleydi arkadaşlar. Pinliyoruz. Wow. Harika. Şimdi sıradaki şarkımız.
<laughs>
<laughs> Oh yeah.
Bana bu gitarı verin, <laughs> ben sonsuza dek çalarım bunu.
Tamam bu gitarı okey. Neyse gidebiliriz arkadaşlar. Çantamı da al.
<laughs>
<laughs> Pin İstanbul. Çok iyiyiz. Biz şu anda Yoğurtçu Parkı'ndayız ve burayı pinliyoruz. Müthiş bir gün geçirdiğimi düşünüyorum ve benim için de bunları bir şekilde anlatan Can'a bayılıyorum. Ya hadi öpeceğim şimdi ama yapmıyorum tabii ki bunu. <laughs> Devam edelim çünkü sana şu mu bu mu yapacağım. İlk buluşmada İstanbul'un neresi olur? Kadıköy mü yoksa Moda mı? Güzel.
Bence ilk buluşmada cadde güzel.
Aa, sen olayı da değiştirdin. Şu mu bu mu o?
Aynen o.
Tamam peki. Arkadaşlarla buluşmak için Beyoğlu mu yoksa Balat mı?
Beyoğlu diyelim.
Beyoğlu demiş. Peki yemekten sonra yürüyüş için Caddebostan sahil mi yoksa Beşiktaş Ağaçlı Yol mu?
Caddebostan sahil yani.
Peki iş toplantısı için Gümüşsuyu mu Maslak mı?
Bütün işler Maslak'ta olduğu için herhalde Maslak daha uygun olur.
Hemen gökdelenimize gidiyoruz. Peki buluşmak için en ideal iskele Kadıköy mü Beşiktaş mı sana göre?
<laughs> Beşiktaş.
Tabii ki. <laughs> Beşiktaş peki.
<laughs>
Birini ikna etmek için buluşacağın semt Emirgan mı Kanlıca mı? Bir de ikna...
Kanlıca. Çünkü Kanlıca'da bir yalıda ikna olayı daha iyi olur.
Güzel, bak bunu da çok sevdim.
Şöyle milyon dolarlık bir sözleşme herhalde imzalıyoruz diye düşünüyorum, bilmiyorum.
<laughs> Güzel. <laughs> 2025 yani şey bakınca yeni kaç şarkı çıkar tahminen?
2025'te mi?
Evet.
Geçen bunu hesapladık Cemre, kaç?
Cemre.
30 falan galiba.
30 şarkı.
30 yeni değil ama. Yani bir albüm, 5 tane single, bir de böyle canlı performansların şeyleri, akustikler falan filan.
Evet. Evet. Performanslar, akustikler falan filan. Çok güzel bilgiydi. Bu bilgi sadece bize, bu bilgi de pinliyoruz. Canı pinliyoruz hatta.
Buraya pinlendim şu an.
Evet, yeni şarkısı da dinlersiniz. Görüşeceğiz. Bugün nasıl geçti biz bir bakacağız.
Çok güzel, çok keyifli.
Evet ama bir de izleyebilirsiniz.
İstanbul. Ah İstanbul.
Aa! <laughs> Görüşürüz. Pin İstanbul'da bu bölümde Kadıköy'deyiz. Can Ozan'la buluştuk. Şarkılarına bayılıyorum. Biliyorum siz de seviyorsunuz. Can Ozan'la şöyle bir sarılalım. Akmar Pasajı'nda kitaplar aradık. Turşular denedik. Boğa ile bir konuştuk. Olayın sertliğini anladıktan sonra kendimizi Süreyya Operası'na attık. Burada kendimizi sahnede hayal ettik. Oradan da dedik ki müzik yapmayalım mı? Tabii ki Kadıköy'de her noktayı pinleyip müziğimizi de yaptık. Çayımızı da içtik.